Cümleten selamün aleyküm. Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Özandaç. İşte bu da Hacı Mehmet Özandaç. Biliyorsunuz Çorum'daydım. Size güzel bir çiftlik tanıttık. Orada satılık keçiler vardı. Geldim. Şimdi arkamda mısır tarlası var. Mısır tarlası biçiliyor. Hatta bitmedi. Bakın şurada arkamda giden tırı görüyorsanız üstü mısır yüklü. İki tane de biçer var. Şu an içeride hala biçmeye devam ediyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hem ne yapacağız? Biliyorsunuz ben 7 aydır hayvanları otlatıyorum. 7 aydır hiç yem vermeden hayvanlarımızı otlatıyoruz. Sadece 2 gün Çorum'a gittim. Evdekilere hayvanları emanet ettim. 2-3 tane hayvanımız tabii ben olmayınca otlatamadılar. Yem verdiler. Yeme alışık olmayan hayvanlar da tenelemiş. Teneleme demek yemin dokunması demek arkadaşlar. Bir tane tekemiz, iki tane çebicimiz tenelemiş ama sıkıntı yok. İshale çevirmiş. İshal olmasaydı sıkıntı olurdu. Şimdi hem tarlanın içine gireceğiz. Hayvanlarımızın karnını doyuracağız. Dökülen mısır tanelerini yiyecekler ve takımdaki yeşil otları yiyecekler. Şu an bekliyoruz. Hem de belki yanımıza iki tane çuval aldık. Oldu ya, dökülen mısırlar vardır. Onların kışlık yemlerini tedarik edeceğiz. Tekrardan hoş geldiniz. Videomuz başlıyor. Şu anda bekliyoruz. Aç bakalım önünü Emine, yavaş yavaş gitsinler. Yavaş yavaş ilerlesinler.
Baba tırı çek, tırı. Tırı çek. Şu an boşaltmasını çekiyor baba.
Bu kızımızda akıntı var.
Baba şu an boşaltma.
Bu kızımızda da akıntı var.
Baba boşaltma yapıyor.
Tekeye geliyorsun değil mi?
Boşaltma yapıyor şu an.
Emine önünü aç kızım, gitsin. Aç önünü. Yürü. Yürü. Yürü.
Arkadaşlar şu an önümüzdeki bir şey boşaltım yapıyor.
Şimdi keçilerimizin ve koyunlarımızın önünden, aralarından ben yavaş yavaş şöyle gideyim. Kızım tarlaya girmesinler, şu an biçer var. Sıkıntı olabilir. Biçer çıksın ondan sonra. Selamünaleyküm. Allah bereketli etsin. Evet, son biçer döver de tarlanın en son kalan kısmını biçti. Bu biçer boşalttı. Diğer biçer gelecek. O da boşaltacak şimdi. Ondan sonra tarla bize kalacak. Yaklaşık burası bir 30 dönüm kadar var galiba.
MISIR hasadı başladı arkadaşlar. İyi yetiştim. Tam da bizim köyün çıkışında koyunlarımızı bozmalara vurduğumuzda, yani mısır bozmasına falan vurduğumuzda ya da soya bozmasına biraz yeşil ot yedirip biraz tane yedireceğiz. Biraz yeşil ot yedirip biraz tane yedireceğiz. Hayvanlara dokunmasın diye. Tabii onun öncesinde de karma aşılarımız yapılıyor biliyorsunuz. 9'lu karma aşısını yapıyoruz ki hayvanlara dokunmasın diye. Allah bereketli etsin. Çiftçinin emeği zayi olmasın. Burada mısır biçimi oldukça bereketli. Bizim buralarda yani minimum 1500 dönüme, yani 1000 metrekareye 1,5 tonla başlıyor. Bazı bölgelerde 2 ton bile hedefleyenler var. Tabii şu anda bilmiyoruz ne kadar verdiğini. İlk biçilen tarlalar bunlar. Daha Çorum'da mısır tarlası gördüm, daha yemyeşil. Çorum her taraf pirinç tarlası arkadaşlar. Çorum'da çeltek diyorlar. Kızlar, özlediniz mi beni? İşte bu tekemiz şu anda tenelemiş. Yeme alışık değiller. Bir gittim 2 gün, bakın şunun kıçına. Teneleyen hayvan hemen zayıflıyor zaten. Hemen Allah'tan ki ishale çevirmiş. Yoksa korkardık. Kaldı. Bırak onu, bırak kızım. Bırak. Mehmet bak arkaya. Şimdi bunları burada 1-2 saat otlatacağız. Aslında bunların yayılma saati değil de biz hani öğleden sonra köylülerin hayvanları burada çok olur. İşlerinde de sıkıntı yaşarız diye önce getirelim dedik. Hayvanlar burada otlasınlar. Sonrasında da gideriz inşallah. Biraz sıcakta otlayacaklar ama yapacak bir şey yok. Evet. Görmüş olduğunuz şu dökülen mısırlar var arkadaşlar. Bu o içindeki şeyi çıkart kızım. Bu dökülenleri kim yiyecek? Bu dökülenleri arkadaşlar hayvanlarımız yiyecek. Burada böyle sömekli olan dökülenleri de alacağız. Bunları da şöyle çuvallayacağız. Bakın hayvanlar hemen tane yemeye başladı. Bakın. Bakın. Aa bak buldu Yunus Emre, getir. Toplayalım bakalım. Kızım suyumuzu dökecek. Bu taneleri yiyecekler şimdi. Hayvanlar. Bakın görüyorsunuz. Bak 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 bak. Ye kızım ye.
Baba suyu nereye koyayım?
Ye kızım ye. Sizi gömüye getirdim. Gömü bulduk size. Hadi bakalım. Ama çok yemeyin ha. Aman tenelemeyin ha. Aman. Allah muhafaza. Oğlum bulduğum mısır attın mı içine? Hem hayvanlar burada nasibini arayacak. Hem de biz nasibimizi arayacağız arkadaşlar. Bakın. Bakın aha buldum. Mehmet alın bunları, çuval atın oğlum. Alın. Aç çuvalı. Gelin bakalım yiyin. Çok mısır var. Hadi bakayım. Hadi toplayın bakalım çocuklar sizde mısır. Şimdi rahat arkadaşlar. Kafam çok rahat. Niye? Artık şuraya kaçtı, zarara kaçtı, arkasından koştur yok. Hayvanlar şimdi kafalarına göre mısır tanesi arayacaklar. Mısırın üst kısımları kurumuş. Mesela alt yapraklar yeşil görüyorsunuz. Bu yeşil yapraklarını yiyecekler. Tanelerini yiyecekler. Artık neyi bulurlarsa onları yiyecekler. Hem yeşili hem taneyi. Burada tane çok olursa hayvanları baktık hep taneye yöneliyorlar. Bu sefer onları biz yönlendireceğiz. Yeşile süreceğiz. Sadece mısır tanesi yerlerse sıkıntı olur. Şimdi ilk ürün mısırda, iki ürün mısır ekiliyor buraya arkadaşlar, onu söyleyeyim. İlk ürün mısırda fazla zayiat olmaz. İkinci ürün mısırda yaklaşık bir ay içerisinde, 1,5 ay içerisinde biçileceği için o zamanlarda artık yağmur başlıyor, biraz poyraz oluyor, fırtına gibi oluyor. Dallarını kırıyor, büküyor, içine tane çok dökülüyor. İkinci ürün mısırda daha çok başak oluyor. Yani dökülen mısır oluyor. Zaten tarla sahipleri de insanların girip içinden toplamasına izin veriyor, müsaade ediyor. Getir kızım, bulduysan getir hadi. Alın yanınıza. Genelde yastık başlarında çok olur burada. Dönerken alamadıkları olur, dönerken kırdıkları olur. Yastık başlarında çok olur mısır, size söyleyeyim. Buraları kontrol edin.
Arkadaşlar bir de bu
İşte bakın, bakın işte yastık başı dönerken kırmış Mehmet. Mehmet hadi oğlum, hadi. Bak al şunu, çıkart içinden bir görsünler. Mehmet şey gibi, hani itfaiye arabası gibi devamlı su dolduruyor kendine. Bir yeri söndürecek herhalde, bilmiyorum. Hadi oğlum. Bunu daha önce bir hayvan burada dişlemiş. Muhtemelen Hadi çuvala çuvala çuvala. Bak o çuvalı getir. Koş oradaki çuvalı getir. Doldurun. 2 çuval toplasak bizim için kârdır. 2 çuval 2 çuval yem demek. Kışın bizim bir öğün, bir öğün, iki öğün yemimiz demek çocuklar. Haydi bakalım. İşte bakın teneleyen hayvanlar burada. Hayvanlar otlamıyorlar. 2 gün gittim sadece başlarından. 2 gün ayrı kaldım arkadaşlar. O tekemiz de tenelemiş. O en kötüsü aslında ama teke artık yaş itibariyle biraz bunlardan tecrübeli, 2-3 yaşında olduğu için onlara pek dokunmaz. Ama şu görmüş olduğumuz daha çebiç. Buna dokunmuş ama baktım onun da arkasına, o da ishal olmuş. İshal olduğu için sıkıntı yok. Yani çözmüş, sökmüş arkadaşlar. O da 1-2 gün nazlanacak yem yemede. Ondan sonrasında tekrardan eski haline kavuşacak. Ona şimdi gittiğimiz zaman bir belovit vururuz. Belovit vurduğumuz zaman o hayvan kendine gelir. İştahı da yerine gelir Allah'ın izniyle. Bakın yastık başlarını gezin diyorum. Bakın burada çok var. Tamam kızım ama siz öyle her bulduğunuzu koşup koşup geri getirirseniz olmaz. Yanınıza çuval alacaksınız, çuval. Koş çuvalı getir buraya. Koş bak orada Yunus Emre.
Getiriyor abim.
Şu. Onun içinde mısır var. Koş. Önce bu yastık başlarını kontrol edin Emine. Bu yastık başlarında buralarda çok olur. İçindekini çıkartır mısın oğlum? Evet arkadaşlar, başağımızı yaptık. Ben köylülerime de haber verdim. Onlar da at arabasını atladılar. Onlar da geldiler. Ben 1,5 çuval topladım. Hemen hemen gelen her köylü de 1,5 çuval kadar topladı. At arabasının üzerine attılar. Benim yarım çuvalım arabanın yanında. Bir çuval da at arabasının üzerine yükledim. Hayvanlarımız doydu. Onlar eve doğru yola çıktılar. Bir tane hayvanımız işte. Ben Çorum'a gittiğimde artık nasıl yem verdiler hayvanlara bilmiyorum. Dengesiz, dengesiz artık sıralama mı yaptılar? Çünkü yem dokunacak bir yem miktarı değildi. Hayvanlar gidiyor. Bakın bir tanesi burada. Hayvanlar köye doğru doydular, yola çıktılar. 5 tane kadar hayvan tenelemiş.
Ama bu
Yani yem dokunmuş. Ama hepsi de ishal. Yani çözmüşler arkadaşlar. Bu biraz sıkıntıda. Onda da sıkıntı yok. Yeşillik de yiyor, ot da yiyor. Kalk bakayım oğlum oradan bir. Şunu bir kaldıracağım şimdi.
Bu hayvan işte biraz fazla yemiş. Demek ki yem verirken ben mesela içeride iki yemlik, dışarıda iki yemlik var. Hayvanları ayırıyorum, ufaklı büyüklü. Benden onlar ayıramamışlar. Yani bunlar ufak kuzular yanına kalmış bu demek ki çok yemiş. Bu tabii bu işler tecrübe istiyor. Hanım, çoluk çocuk anca bu kadar yapmış. Ölüm olmaz Allah'ın izniyle. Kalk bakalım, kalk kızım. Hadi bakalım ya Allah, ya Allah. Kalk.
Baba bunu bagaja mı koyacağız?
Kalk.
Baba.
Gölgeye gitmek istiyor. Bunu olmadı oğlum öyle yapacağız. Hayvanda bir şey yok. Ot da yiyor, yeşillik de yiyor. Bir sıkıntı yok. Düzelir. Ne yapacağız? Biz de onu arabanın arkasına atacağız. Götüreceğiz Yunus Emre.
Ama inşallah nefessiz kalmaz.
Yok bu oğlum, şurası. 300 metre sonra evdeyiz.
Bak metre.
Nefessiz kalmaz. Kaç yüz metre?
300.
Çok mu? Bak mısır dolu kamyonlar gidiyor.
Baba göstersene.
Maşallah. Dolu. Aleykümselam. Üzeri mısır dolu arkadaşlar. Yavaş yavaş biçiliyor her yer. Ben bir çuval full doldurdum. Bir de yarım çuval doldurdum. Bir yandan hayvan otlatıp bir yandan da yarım çuval topladım. Yani kışa bunları hayvanlara vereceğiz helalinden. Tarla sahipleri bir şey demiyor. Dökülenleri biz topluyoruz. Bir de bir çuval full var arkadaşlar. O da şurada at arabasının üzerinde. Bizim köylülerimiz. Ablalarımız da var orada. Onların da yüzleri kapalı. Bir tane de Rus gelinimiz var köyümüzde. O da maşallah hepimizden daha Türk oldu. Hepimizden daha köylü oldu. Hayvan otlatmaya gidiyor. Ondan sonra işte böyle başağa geliyor. Her türlü işte var. Şu bir çuvalını da alayım ben. Ondan sonra devam edelim. İşte arkadaşlar. Bir çuvalım tüm. Bir de yarım çuvalım var. Hiç yoksa burada en kötü şartlarda bir 30-35 kiloluk yemimiz var. Her gittiğim tarladan iki çuval toplasam bazı tarlalar daha da fazla verebilir. Allah'a şükür. Köylülerimi de çağırdım. Herkes nasibini toplasın dedim.
Yaklaşık onlar da birer buçuk çuval benim kadar toplamışlar. Herkes nasibini aldı. Şimdi o keçimizi ne yapacağız? Burayı kapatalım. Arka tarafa koyalım. Arka tarafta ayağı, şu ayakta beklesin. Şurada ayakta bekleyecek. Artık inşallah pislik de yapmaz. Yaparsa da sıkıntı yok. Ne yapalım, temizleriz. Uf, nefes nefese kaldım arkadaşlar. Yunus! Keçimiz orada mı? Al bakalım, sen beni çek. Ama düzgün çek, tamam mı?
Tamam.
Önce bak, dur. Geç bu tarafa. Şu hayvanımızı çek. Elini kameranın önüne koymadan. Heh. Görüyor musun keçiyi?
Görüyorum şu an. Baş. Lat.
Bak elleme, başlamış zaten. Basmadım bir yere değil mi?
Basmadım.
Ya Allah. Çık bakalım, gel. Gel.
Çekiyor mu?
Gel bakalım. Arabaya gidelim, gel. Ya Allah, çek bizi Yunus. Yere çekme, bizi çek Yunus.
Çekiyorum. Çekmiyor.
Ya Allah. Aferin sana. Aferin. Nereye çekiyorsun Yunus'cum, nereye? Çekil bakayım, çekil Yunus. Bin arabaya. Bin arabaya. İyi yoruldum. Evet, bırak. Hayvana bak. Kafasını niye çevirdin? Bize bakıyordu hayvan. Ah Yunus ah. Gel bakalım, gel. Gel de senin yüzünü görsünler, gel. Gel kızım, gel. Heh. Midende sancı var değil mi? Sana hemen şimdi beroid yapacağım. Ama seni yürüttüğümüz iyi oldu kızım. Yürümeseydin daha kötü olurdu. İshal oldu, en azından açtı. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeter diyoruz. Şöyle döndüreyim kamerayı kendime. Görünüyor muyum Yunus'cum?
Görünüyorsun.
Arkadaşlar başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Çorum'dan geldik. Bugün de hayvan otlatma videomuz var. Hem de mısır tarlasında mısırlar biçildi. Başak yaptık.
Dur baba, kapıyı iyi kapatacağım.
Kapattım ben oğlum, bırak. Hem biçer döverleri çektik. Oğlum yapma babacığım. Biçer döverleri çektik. Mısırı biçtiler. Yüklediler. Ondan sonra da biz hayvanları soktuk içine. Taneleri yediler. Nasıl yediklerini gösterdik. Sadece mısır değil, hemen akabinde ota da vurduk. Biraz ot, biraz mısır, biraz ot, biraz mısır. Çünkü teneleme olayı, yani dokunma olayı olur. O yüzden yaptık bunu.
Sonrasında da başak yaptık. 1,5 çuval mısır topladık. Ve keçimiz de arkada. Hasta bir rahatsız keçimiz var. Ben Çorum'dayken bakamamışlar. Yem vermişler. Hayvanlar yeme alışık değil ki ben 7 aydır bu hayvanlara yem vermeden otlatıyorum. Benim verdiğim gibi de ölçüde vermişler ama hayvanları 4 yemle ortak bölmemişler. Küçükleri küçükle, büyükleri büyükle ayırmamışlar. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.